Arkadaşlar, geçen dersimizde Express projemize bir Mongo Connect yapmıştık, bağlantısı yapmıştık. E, fakat herhangi bir veri girişi olmadığından dolayı bunu MongoDB Compass'ta e, görememiştik. Şimdi bir şema oluşturalım. E, bir şema nasıl oluşturulur, üzerinde işlem nasıl yapılır? Bunu kısaca görelim. Sonra e, bunun ilişkilerine, internetli ortamına, CRUD operasyonlarına da yavaş yavaş değineceğiz. Projemizi açtığımızda bağlantımızı sağlayan fonksiyon şurasıydı. Peki ben buraya gelip şöyle models diye bir tane dosya oluşturdum ve içine de geldim. User modeli dedim. Buradan Mongoose'u import ediyoruz. Çünkü burada bir şema oluşturacağız ve bu Mongo şeması olacak. User model. Buradan şemayı seçiyoruz. Parantezleri açtıktan sonra buraya geldik. Arkadaşlar, bir user'ın username'i olur ve bunun tipi string diyebiliriz. Trim, yani sağdan ve soldan space bırakılırsa, boşluk bırakırsa bunları yok et. Evet, doğru. E, unique olsun mu? Bu zaten default olarak false ama e, biz yine de görmek için yazalım. Başka ne var? E, required bu gerekli. Required true. Bu kesinlikle girilmesi lazım. Aksi takdirde hata döndürür. Ve girilenler lowercase lowercase'e çevrilsin mi? True. Çok iyi. Özellikleri görmüş olduk, kullanmış olduk. E-mail girişi istiyorum. Bunun tipi string. E, bu işte unique olması lazım. Devamında password girişi istiyorum. Type string olsun. Ee, başka da bir şey olmasın yani. Son olarak şöyle bir şey eklemekte her zaman fayda var. Created at, yani bu obje, bu nesne oluşturulursa, yani bu şema diyelim. Çünkü burada bir obje yok. Ee, oluşturulduğunda bunun e, date'i e, oluşturulsun. Yani oluşturulduğu anda default olarak o date ona atansın. Biz de tam olarak bunu bu şekilde dile getireceğiz şu an. Dedik ki default olarak hemen o zamanın, tarihin şeyini at. Ve bunu dışarı export edebilmemiz lazım ki üzerinde işlem yapalım. Bunu export etmek için de yine Mongoose'un model fonksiyonu kullanıyoruz. İsim olarak user seçsek yeterli. Veri tabanında ismin nasıl gözükeceğini gösterir.
Ve user model diyerek burayı buraya aktardık, export ettik. Şema ile işimiz bitti mi? Son kez şöyle bir kontrol edelim. Evet, bitti diyebiliriz. Hemen buraya dönüyoruz ve burada bunu import ediyoruz. Geldik, models'ın içinden user model'ı bulduk. Hemen burayı seçtik ve buraya yapıştırdık. Ve user model camel case kullanmaya dikkat edelim. Ve şu an bu şemanın ve şema ile birlikte bu connect olayının, yani hepsinin birlikte çalışıp çalışmadığını test etmek için bir post request'inde bulunabiliriz. Post request'i şöyle tire save diyelim ve request'imizi ve response'umuzu alalım. Ama burada şöyle bir şey var. Bizim alacağımız şeyler nelerdi arkadaşlar? Const diyoruz ve buradan username alıyoruz, e-mail alıyoruz ve parola alıyoruz. Hemen bir daha bakalım. Bunları yazmamız lazım. Required true, çünkü e-mail de gerekli ve parola da gerekli. Parolanın gönderilmediği bir durumda hata görmek istiyoruz. Required true dedik. Express'e geri dönüyoruz ve bunları request'in body'sinden alacağız arkadaşlar. Ama hatırlarsanız request body'yi kullanabilmek için app use diyerek Express'ten JSON fonksiyonunu çekiyorduk. Bunun burada kesinlikle olması lazım çalışabilmesi için. Hemen geliyoruz. <clears throat> New user adında bir kullanıcı oluşturacağız. Ve bu da user model kısmından açıyoruz. Username'ine aldığımız username'i, e-mail'e aldığımız e-mail'i ve parolaya da bu parolayı eşitle dedik. Ve şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Veri tabanıyla ulaşaca-, uğraşacağımız için yapacağımız işlemlerin, e, yüzde doksan dokuzu, e, asenkron olacak ve JavaScript bir senkron programlama dili. O yüzden doğru yerlerde doğru, e, doğru zamanda doğru yerlere asenkron işlemini uygulamamız lazım. Yoksa işlemlerimiz gerçekleşir, hata da almayız ama istediğimiz gibi gerçekleşmez. Şimdi öncelikle burada bir asenkron durum dönecek. Neden? Bir kaydetme işlemi var veri tabanına. O yüzden ben bu fonksiyonun asenkron olacağını belirtiyorum. Ve hangi noktanın asenkron olacağını da await anahtar kelimesiyle de belirteceğim. Bu kullanıcıyı oluşturdu ve bu kullanıcıyı artık veri tabanına kaydet diyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra res status olarak iki yüz bir, JSON olarak da, e, bu oluşturduğu kullanıcıyı bana göstersin.
Harika duruyor. Ve bunu N P M start'la çalıştırıyorum. Ve Insomnia'da arkada açılsa harika olur. Şu anda Mongo bağlantımız da başarıyla gerçekleşti. Hemen Insomnia'ya dönelim. Ve ben daha önceden şöyle bir şema oluşturmuştum. Bunu düzgünce bir yazalım. Ee, şöyle bir objemiz duruyor ve buraya bir istekte bulunacağız. Send diyoruz ve şimdi bakalım buraya. Username'i gönderdiğim username'i, e-mail'i, parolayı hepsini oluşturmuş ve bana bir I D ataması yapmış. Ve created at'e de benim e, yazdığım gibi default olarak o anın e, zamanını atamış. Harika. Çok güzel. Peki son olarak şunları test edelim. E-mail'in true olması gerekiyor. Ya yani unique true demişiz e-mail'e. Yani ben bunun ismini değiştiriyorum. Ahmet değil de Samet olsun. Şifrede dört beş olsun ama e-mail aynı. Burada şöyle bir hata ile karşılaşıyoruz. Anahtar kelimenin anahtar değerin e-mail, sanırım bu bunun hatası olması lazım. Hatta bunu görebilmek için gelin sizle şöyle bir şey yapalım. Daha iyi okuyabilmek için hatayı, yani istediğim hatayı veriyor yüzde doksan dokuz şu an ama try catch kullanarak bunu görebiliriz. Evet. Bir daha yapalım şunu. Ve bana diyor ki e, e-mail'in duplicated olduğunu ama unique. Yani bu unique e-mail'in unique olduğunu ama duplicated, hani e, tekrarlandığını söylüyor. Ahmet at gmail isminin. Ve bu hatanın şuradan geldiğini e, anladığımızı düşünüyorum. Unique true yaptığımızdan dolayı. Peki lowercase kısmı doğru çalışıyor mu? Yani S ve A büyük olsun. Burayı da Samet Gmail yapalım ve gönderelim. Gördüğünüz gibi username'i S ve A'sı büyük olarak girmeme rağmen küçülttü. Burayı Samet bir yapalım. Buradan hata almayalım ve başından sonundan şöyle boşluklar bırakalım ve bunu da kırptı. Neden kırptı? Çünkü tiremi true'ydu.
Herhangi bir tanesi girilmediği takdirde de bize diyor ki password is required. Çünkü biz parolayı required true olarak ayarladık. Bir şema ve şemalara e, gerekli atamaları bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda bire çok ilişkiye değineceğiz. Ondan sonra da Mongoose O R M'sini kullanarak CRUD operasyonları nasıl yapılır, bunlara değineceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.